Panço TV. Çizgili zebra kayboluyor. Çocuklar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, orman çizgi filmine hoş geldiniz çocuklar. Ben At. Şimdi çizgi filmimiz başlasın. Bir gün ormanda çocuklar hep beraber oynuyorlarmış. Ama sonra işlerinden birkaç tanesi yaramazlık yapmış. Şimdi onları izleyeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Dur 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 dur, koşamıyorum artık, yoruldum yoruldum. Hey, hemen yoruldum. <laughs> Artık seni yakalayabiliyorum. Aslında ben senden daha iyi koşuyorum, biliyorsun değil mi? Hayır, sadece bu seferlik böyle oldu. Hayır, her zaman ben yakalıyorum. Hayır dedim koç. Sadece bu sefer yakalayabildim. Aa, bak kim geliyor. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ha? Ne yapıyorsunuz? Burada oyun mu oynuyorsunuz? Evet, yakalamacı oynuyorduk. Ben koyunu her zaman yakalıyorum. Ama o kabul etmiyor. Hayır, her zaman filan yakalamıyorsun. Yalan söyleme. Niye böyle kavga ediyorsunuz bakalım siz? Ha, beraber oynayalım mı? Hı, beraber oynayalım. Olur. Ben de, ben de, ben de. Oo, benim gelmiş çizgilim de. Nasılsın çizgili? Of of, bugün çok sıkılıyorum. Niye ki? Yani bilmiyorum, evde hiç oturasım gelmedi. Sizinle oynamak için geldim buraya. İyi etmişsin. Hadi saklambaç oynayalım mı? Evet, saklambaç oynayalım. Hadi bakalım. Ben ebeyim, ben sayacağım. Hayır, ben sayacağım. Koyun, bak her zaman böyle başıma iş çıkarıp durma. Her şeyi inat ediyorsun canım sen de. O zaman sayışalım. Tamam. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Burnunu dik. Dolapta. Hayır! Ya kendine gelesiye kadar uzatıyorsun ya. Koç, bildiğin haksızlık yapıyorsun. Yok canım, ne alakası var? Ne haksızlık yapacağım işte, sayıyorum. Koç, gerçekten sen biraz sanki yanlış sayıyorsun gibi kendine getirmeye çalışıyorsun. Aman iyi be, al o zaman sen say. Peki ben sayarım. Şimdi hangisiyle sayalım acaba? O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, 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 burnunu dik. Aa, gördünüz mü? Koç çıktı yine. Evet demiştim. Zaten ben sayınca da bana gelecek ama siz haksızlık yaptınız. O yüzden ben sayıyorum. Hadi bakalım şimdi saklanın. Şurada sayıyorum ben. 1, 2, çabuk saklanalım çocuklar, çabuk çabuk.
Ben nereye saklanacağım? Ben nereye saklanacağım? Aa, sayıyor, sayıyor, sayıyor. 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. <laughs> Neredesiniz acaba? Nereye saklandınız? Ah, Neredesiniz? Ah, tavuk. Ebe.
Ya hemen yakalandım. Ben hiç yakalamadım ya.
Ama ne yapayım tavuk? Geçmişsin bunun arkasına. Sanki gözükmeyeceğini mi zannediyorsun? Bir de yapmışsın. Gördüm işte, kuyruğundan gördüm seni.
Bak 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 bak. Ebeleyemedim ya. Of.
Diğerleri nerede? Ha? Diğerleri nerede acaba? Ağacın arkasında biri var. Ağacın arkasında biri var. Hey! Çık oradan. Gördüm seni. Görmen önemli değil. Kim olduğunu da söylemen lazım koç. Yoksa ebeleyemezsin. Öyle miydi saklambaç? Peki. Koyun. Ebe. Ya koyun, ben seni görmüştüm zaten. Ya koç, her şeyde haksızlık yapmaya çalışma. Gördüysen ismimle beraber ebelemen lazım. Ebeleyemedin işte. Neyse. <laughs> Gördün mü tavuk nasıl ebeledim? <laughs> Gördün mü? İşte böyle oynayacaksın. Evet evet, çok iyiydin. Kim kaldı şimdi? Biraz da buralara bakalım. Allah Allah. Zebra neredesin? Çık ortaya. Neredesin zebra? Acaba o da mı bu ağacın arkasında? Yok ya. <laughs> Aa, zebra gördüm seni. Aa, ebe. Ya hayır ya. O kadar saklanmıştım. Ama ne yapalım canım, biz de saklandık. Hayır ya, ben o kadar saklanmıştım. Nasıl buldun beni? Ya ama arkadaşım buldum işte yani. Neyini uzatıyorsun? Gerçekten buldu zebra. Yani mızlama. Buldu işte. Ya hayır, ben bulunmak istemiyordum ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi ebelenenler kimler? Gelsin bakalım arkama. Evet koç. Bir sayı söyle bakalım. 1. Ya.
Niye böyle kızıyorum ya? Çekil bakalım koç.
<laughs> Demek sen mi oldun? Ha.
Başlıyorum saymaya, bak bak. 1, 2, oh.
Olamaz, yine aynı yere saklanırsam beni bulurlar. Hey koyun. Hey baksana. Ya sus, yerimi duyacak. Ben gidiyorum. Nereye? Uzak bir yere saklanacağım. Hayır, ormanın dışına çıkmamalısın. Bu çok tehlikeli. Ama beni bulacak yoksa. Sana çıkma dedim zebra. Lütfen. Hayır, çıkacağım. Zebra gel buraya. Gel buraya, uzaklaşma. Çok tehlikeli. Hay Allah. 19,
Bak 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 20. Önüm sağım solum solum arkam sobe. Bre, bre, bre. Ah, koç. Ebe.
Ya böyle oyun mu olur? Hemen ebeledin ya. Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Gitmesin yine aynı yere saklanmışsın. Öncekinde de ben saklanmıştım seni. Hemen buluverdim orada olduğunu anladım işte. Aa, koç ebeledim seni. Aa, aa, aa. Aa. Aa, bak, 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 bak. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Aa, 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 koyun, aa, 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 ebe. Ebeledim işte. Ya koyun çok iyi saklandın gerçekten. Tebrik ederim. Bak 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 bak. Peki zebra nerede çizgili?
Hayır, olamaz ya. Ona uzaklaşma demiştim. Galiba uzaklaşmış. Aa! Nerede bu çocuk şimdi ya? Bir de onu mu arayacağız? İyi saklanmış demek ki. Buralardadır. Bakalım arkadaşlar. Hadi hepimiz dağılalım bakalım. Sen oraya bak, ben buraya bakayım. Sen de oraya bak koyun, tamam mı?
Bak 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 tamam.
Ben de buraya bakayım bari. Hay Allah.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Arkadaşlar çocuğu bulan var mı?
Bak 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 ben hiç bulamadım ya. Her yere baktım hiçbir yerde yok. Bu çocuk nereye gitti Allah aşkına?
Gerçekten bilmiyorum. İlginç. Koyun sence nereye gitti? Bilmiyorum ki. Nerede olabilir acaba? Aa, bulamayacağız. Kaybolmuş olmasın. Sakın ormanın dışına çıkmış olmasın. Olamaz. Belki başı derttedir. Birilerine haber vermeliyiz. Annemizi çağıralım, babamızı çağıralım. Bir şey yapalım, tamam mı? Hadi hızlı, hadi hızlı.
Olamaz ya. Kayboldum. Ormanın da dışına çıktım. Arkadaşlar. Neredesiniz? Aa, burası gerçekten korkunç ve karanlık. Korkuyorum. Aa, ne oluyor ya?
Anneciğim. <laughs> Olamaz, burada vahşi hayvanlar var. Bana zarar verebilirler. Hala orada. Hala orada. Aa! Olamaz ya. Çok korkuyorum. Lütfen biri beni kurtarsın buradan. Aa, çabuk hızlı koşuyorlar.
Ne oluyor ya? Bu sesler de ne burada? Bilmiyorum efendim.
Aslan kral. Aslan kral. Aslan kral. Ne oluyor? Aslan kral, aslan kral, aslan kral.
Bak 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 kralım kralım.
Ne oluyor? Sakin olun. Ne oldu size? Söyleyin.
Efendim biz arkadaşımız çizgiliyle saklambaç oynuyorduk ama çok uzaklaştı.
Evet evet, çok uzaklaştı. Bulamadık tekrar.
Demek öyle. Peki arkadaşınıza ormanın dışına çıkmaması gerektiğini söylemediniz mi çocuklar?
Hayır kralım, söyledik ama bizi dinlemedi. Gitmiş. Şimdi hiçbir yerde bulamıyoruz onu. Başı dertte olabilir. Lütfen yardım edin.
Peki. Onu bulacağız. Siz şimdi sakin olun, tamam mı? İsterseniz benimle gelin.
Bence gidelim arkadaşlar. Bizim arkadaşımız o. Onu bulmalıyız.
Evet, evet. Aferin çocuklar. Karnım çok aç.
Anneciğim. Beni yiyecek.
Çizgili. Çizgili. Neredesin çizgili? Çizgili. Çizgili zebra. Neredesin?
Bak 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 çizgili. Bak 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 çizgili. Neredesin çizgili? Çabuk çık karşımıza yahu. Seni arıyoruz işte.
Arıyoruz işte.
Çizgili, çizgili. Gidelim, burada yok.
Çizgili.
Bak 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 bak. Çizgili çizgili çizgili.
Çizgili.
Ne? Bir ses duydum. Oh, beni arıyorlar, beni bulacaklar, yaşasın.
Senin benim mağaramda ne işin var küçük? Karnım da çok aç.
Ah! Ay amca, lütfen beni yeme. Yalvarırım ben. Ben ormanımdan yanlışlıkla çıktım. Seni rahatsız etmek istemedim. Lütfen.
Ben anlamam. Gel buraya.
Aa! Aa! Aa!
Çizgili. Ah, Kral Aslan. Sen de nereden çıktın? Sen ne yaptığını sanıyorsun ayı?
Kralım beni yiyecekti az kalsın.
Ben ormanımda böyle şeyler istemiyorum ayı, duydun mu beni? Ama burası benim ormanım. Ve ormanıma gizlice girdi. Benim mağaram burası. Beni rahatsız edemez kimse. Aslan kral, duydun mu?
Aa, çizgili seni bulduk, seni bulduk, yaşasın. Neden bizi çok korkuttun? Çizgili? Ha, ha. Oh, seni bulduk.
Yürüyün çocuklar, gidiyoruz. Çekil bakalım ayı, gir mağarana. Bir daha da rahatsız etme kimseyi.
Evet çocuklar, hadi bakalım eve. Yürüyün bakalım. Evet, gel bakalım çizgili, gel.
Arkadaşlar, Aslan Kral, hepinizden çok ama çok özür dilerim. Yaptığımın yanlış olduğunu biliyorum.
Evet çizgili. Ormanımızdan dışarı çıkmak, ailenin izin verdiği yerin dışına çıkmak hem de izinsiz çok tehlikelidir. Beni anlıyor musun çizgili?
Evet kralım. Sizi uğraştırdığım için ve üzdüğüm için çok üzgünüm. Ve beni kurtardığınız için size çok teşekkür ederim.
Çizgili, asla anne babamızın izin verdiği yerin dışına çıkmamalıyız. Dışarısı tehlikelerle dolu. Tanımadığımız kimseler çağırsa bile bizi çağırdıkları zaman anne babamızdan izin almadan asla bir yere gitmemeliyiz. Duydun mu yavrucuğum beni?
Evet kralım. Bak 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 bak. Ben annemin izin vermediği hiçbir yere gitmiyorum. Bak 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 bak.
Aferin sana tavuk. İşte böyle yapmalısın. Dışarıda tehlike var.
Başınıza kötü şeyler gelebilir. Kimse sizi çağırsa bile ailenizden izin almadan hiçbir yere gitmiyorsunuz. Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık aslan kral, anlaştık. Arkadaşlar size de çok teşekkür ederim. Yoksa az daha kaybolacaktım ve beni bir daha bulamayacaktınız.
Önemli değil zebra. Yeter ki bir daha yapma. Güzel güzel kendi ormanımızda oynayalım, olur mu?
Evet olur. Bak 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 bak, tekrardan hoş geldin. Hadi oynayalım. Aa, teşekkür ederiz aslan kral. Bak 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 bak.
Hadi bakalım çocuklar, oynayın.
YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.